Tam Mehmet'imin zevkine göre. Kesinlikle hayal ettiğim gibi.
Önceki gelinlik daha iyiydi sanki. Yani bu biraz fazla geldi bana. Hem bol, uzun. Yani tadilatlık işi de var bayağı.
Sen hiç merak etme, zamanında yetiştirirler. Bak o yanlarındaki bollukları alınca da ne güzel oldu. Şu belini falan da oturttun mu tam böyle, değil mi?
İçine sinmiyorsa alma güzel kızım.
Çok özür dilerim.
Yani çok fazla.
Kaptanın adı Azil Yılmaz. Yeğeninizle kaptan bir açılışa icabet etmiş. Ardından bir düğüne gitmişler. Çevreden fotoğraflarını çekenler olmuş. Ne var ne yok topladım, şimdi gönderiyorum Nermin Hanım. İyi günler.
Tadilattan yana sıkıntınız olmasın. Hızlıca hallederiz.
İstemediğin çok belli Güneş. Annem istiyor diye zorlama kendini.
Ee, bir saniyenizi rica edeceğim.
Tabii.
Benim telefon açmam gerekiyor. Geliyorum hemen.
Güneş! Nereye?
Ee, teyze ben bir görüşme yapacağım da işle alakalı.
İş bekleyebilir. Gel buraya.
Teyze.
Gel biraz konuşalım seninle.
Teyze. Teyze ne oluyor? Niye girdik buraya?
Al. Doya doya bak. Ama biraz acele et çünkü çok vaktimiz yok. Azil'i bekletmek istemezsin değil mi?
Teyze ben de...
Ben de bu arada birazcık ölçü alayım Güneş'cim. Elimden gelir. Anlarım ince işlerden.
Teyze bak bu öyle bir şey değil. Aklına kötü bir şey gelmesin.
Hadi benim gelmedi diyelim. Ya Mehmet'in? Osman eniştenin? Hı? Güneş. Şimdi şu anda buradan çıkıp gidebilirsin istersen. Azil'ine kavuşursun. Ama inan bana uzun sürmez. Siz daha buradan uzaklaşamadan Mehmet'in haberi olur. Ve inan bana bu da senin Azil'i son görüşün olur.
Teyze hayır. Mehmet inanmaz bana güveniyor. Ben yanlış bir şey yapmadım. Bu olaylardan önce tanıştık. Ve tesadüfen yardım etti bana.
Güneş, Osman eniştenin en sevdiğim huyu ne biliyor musun? Adaletli olması. İnan bana kime ne kadar nasıl dağıtacağını çok iyi hesaplar. Eminim Azil'e de aynı şekilde adaletli olacaktır. Hadi. Şimdi git, bekletme çocuğu.
Geldim.
Geldim.
Başka bir dünya mümkün mü değil mi bilmiyorum, umurumda da değil. Çok eskiden rastlaşmamıza da gerek yok. Biz bu dünyada her şeyi mümkün kılabiliriz seninle. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Seni başkasına bırakmak istemiyorum. Gel aynı denizde olalım. Yanar mıyız? Yanarız. Yanalım o zaman. Benimle gel. Lütfen.